Nasıl? Fena olmadı değil mi Haluk?
Bitmedi mi Gönül? Bu herif niye hala ortalıklarda dolanıyor?
Ya işte son rötuş mu mötuş mu bir şeyler dedi.
Berkant Bey, sağ olun, elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Artık vedalaşsak.
Duvarlardan enerji alamıyorum Haluk Bey. Çözüm üretmeye çalışıyorum.
Onu da bırak elektrikçi yapsın.
Tam anlaşılmadı herhalde. Ben burada kablolardan, ampulden bahsetmiyorum. Big picture. Ruh eksik, ruh.
Pardon?
Big picture diyor yani geniş çerçeveden bütüne bakmak lazım diyor.
Buldum. Puzzle'ın eksik parçasını da buldum.
Sakin ol, sakin.
Neymiş o?
Duvarlara boydan boya pahalı tablolar asacağız.
Aa. Bravo. Süper. Harika. Benim elimde de çok pahalı bir tablo var.
Harika. Umarım postmodern bir iştir.
Elinde pahalı tablo mu var?
Tabii. Gider tablosu var. Daha pahalısı olabilir mi?
Bu ironik göndermelerden sıkıldım artık.
Bana bak. Sana bir kafa koyarım, yığarım buraya. Sürekli sabreden benim zaten.
Bu agresif tutumunuzu Yamaç Bey öğrenecek.
Ya sen hala konuşuyorsun. Bana bak. Ha? Mandrake. Bakıp durma bana öyle.
Nihayet sonunda öğrendik. Sen bu cins herifi dövdün değil mi?
Yok yok. Yani bir kere ona fıske atsan orantısız güç kullanmış olursun. Ayrıca dominant teyze bir daha benimle konuşmazdı.
Ne oldu?
Ne olacak? Herif toz oldu gitti. Tabii beni de şikayet etmiş kıl kuyruk.
Haluk, sadece bir gün, bir gün sabredecektin.
Bir gün değil, bir dakika bile sabredecek halim kalmadı Gönül.
Haluk, yani açılışa bu kadar az zaman kala senin şu yaptığın hata yapılacak şey değil.
Doğru söylüyorsun. Kafayı gömmeden o herifi göndermem hata.
Bak hala ne diyor ya?
Ya tamam sen yamaç paraşütünü ikna etmişsin.
İkna ettim ama bir saat dil döktüm. İşin %99'u bittiği için sorun etmemeye karar verdi.
Haluk, yani şimdi kızmayacaksan sana bir şey daha söyleyeceğiz. Yani Yamaç Bey'in bir şartı varmış.
Eğer kabul etmezsen bütün yaptığımız şeyleri çöpe atabiliriz yani.
Ya tamam neyse kabul ediyorum. Bitsin artık bu iş ya.
Uyumlu davranacaksın yani.
Ya tamam dedim. Neymiş şart?
Kısa süreli bir eğitim almamız lazım.
E'si eyvallah dedim. Sabret dedim kendi kendime.
Bu da tamam.
Zaten biz bütün yerleştirmeleri orijinaline uygun yaptırdık Yamaç Bey.
Ya masanın tezgaha uzaklığı 1-2 milim fark etse ne olur, fark etmese ne olur?
Franchiser çok hassas bu konuda. Denetimlerde sorun çıkıyor sonra.
Milimden bahsediyoruz ya.
Masadaki tuzluk ve baharatların konumuna bile bakıyorlar. İnsanların psikolojileri hesaplanarak ulaşılmış bu şekle şemale.
Of.
Bir hata yok diyorsunuz yani.
Yok, Berkant Bey iyi iş çıkarmış.
O halde mekan dekorasyonunda sınıfı geçtik.
Öyle görünüyor. Haluk Bey'in çıkardığı sorunlara rağmen aşama kaydedildi.
İlk karşılaşmanızı anlattığında kesin bunu dövecek demiştim. Öyle oldu galiba.
Yok. Araya başka sopalık birini aldım. Ama ne sopalık biri bir görsen. Tamam. Ya oğlum bırakın ya tamam. Ya tamam vurmayacağım tamam bırakın ya. Ya tamam bırak ya.
Haluk Bey.
Ya tamam oğlum bırakın.
Haluk Beyciğim. Haluk Beyciğim.
Oğlum bak seni var ya fena yaparım ha.
Aman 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 Haluk Beyciğim. Aman Haluk Beyciğim.
Seni fena yaparım.
Haluk Beyciğim.
Ya tamam ya. Ya tamam bırakın.
Haluk Beyciğim rica ederim. Haluk Beyciğim otur.
Ya tamam bırakın.
Şöyle bir oturun Allah aşkına.
Allah'ım ya Rabbim. Sen ne diyorsun ha?
Haluk Bey. Haluk Bey otur.
Otur abi bir söyleyeyim ben.
Haluk Beyciğim ne oldu yahu?
Angut ya.
Allah aşkına dur ya dur.
Ya suyunu iç abi. Arabayla gidiyorum otoparkta. Sen ters yönden gel, bana çarp.
Bir hasar var mı Haluk Beyciğim?
Ya hasar bende yok. Ama onun beyninde hasar var. Ya kafasını gözünü kıracaktım, çocuklar ayırdı ha.
Aman Allah aşkına yapma rica ederim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Rica ederim. Haluk Beyciğim sen akıllı adamsın yapma gözünü seveyim ya. Yüreğim kalktı ya Allah aşkına.
Ya neyse ya.
Ama.
Ya bu tipler nereden çıkıyor ya? Allah'ım ya Rabbim.
Olacak şey değil kardeşim, olacak şey değil. Bu İstanbul çok bozuldu birader, çok bozuldu. Ya nerede ipini koparan var, kalktı İstanbul'a geldi.
İpimi koparmışım ne dilini koparacağım senin. Sen gelsene buraya. Gel buraya.
Aileni terbiye ver.
Gel buraya sen. Gel gel.
Sonra burada biz uğraşırız.
Gel hadi. Gel de bak ne yapıyorum seni.
Haluk Beyciğim.
Hepiniz şahitsiniz.
Yedi ceddini terbiyesiz.
Hepiniz şahitsiniz.
Uymayın şuna Haluk Bey.
Hadi gel. Gel hadi.
Polise vereceğim seni.
Gel hadi.
Şikayet
Allah aşkına
Ha?
edeceğim.
uymayın ya.
Ha? Hadi şikayet et.
Mahkemeye vereceğim seni mahkemeye.
Hadi lütfen.
Şikayet et. Şikayet et beni hadi.
Haluk Beyciğim uymayın Allah aşkına ya. Uymayın şuna. Otur gel.
Ya Angut ya.
Otur diyorum sana ya. Otur verin şuna su ver.
Ya böyle şey mi olur ya?
Ha.
Angut.
Boş ver ya, boş ver Allah aşkına uyma ya.
Hikayenin sonuna geldik herhalde. O adam seni şikayet etti, sen de onu dedin, değil mi?
Yok. Daha her şey yeni başlıyor.